Şimdi e, müzakere tamamlanmıştır. Konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer madde yok diyorum.
Yenişehir Belediye Meclisi'nin sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi iki tarih ve altmış sayılı kararıyla kabul edilen Efrenk Müftü Vadisi Yenişehir Kesimi birinci etap bir bölü bin ölçekli ilave revizyon uygulama imar planı teklifinin ekli paraflı krokide görüldüğü şekliyle tadilen oylanmasına ve bahse konu plana istinaden bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nda ekli paraflı krokide görüldüğü şekliyle revize edilmesine komisyonumuz tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Söz talebi. Buyurun İsmail Bey.
Neresi? Bu saatte bunun neresinden tutalım ki ben de bilmiyorum ki başkanım. Şimdi başkanım, yani gerçekten tutulacak tarafı da yok da bir ucundan başlayalım başkanım. Şimdi bunu biraz inceledim. Geçen bize mailler geldikten sonra ilçe belediyesinden özellikle binlik olduğu için kat yükseklikleriyle ilgili duruma baktım. İlçe belediyesi dokuz kat olarak geçirmiş bölgenin bir, büyük bir kısmını. İlçe belediyesinde zaten Yenişehir'in altı tane meclis üyesi burada. Bir de Abdullah Başkan, yedi kişi burada. Bizim sadece Fahrettin Bey var. İlçe belediyesinden, Yenişehir'den, Büyükşehir'de temsilen. Şimdi diğer arkadaşlar teknik bir çalışma yaptırmış. Abdullah Başkan'ın ekibi teknik olarak çalışmış. Üzerinde çalışmışlardır. Yoksa bu katları ona göre belirle, belirliyorlardır. Ve bir neticeye varmışlar. Bu bölge için dokuz katı uygun görmüşler. Ama komisyona geldikten sonra komisyonda yirmi bir kat olarak bir düzenleme yapıldığı dikkatimi çekti. Tabii bu ilk geldiğinde Abdurrahman Bey işte dokuz kat ilçeden geldiği gibi olsun gibisinden komisyonda tavır göstermişti. Şimdi ben de Zekeriya Bey'e, Abdurrahman Bey'e soruyorum, yani ne oldu? dokuz kattı, bu teknik olarak çalışılmış bir şey, yani dokuz kat nasıl yirmi bir kat oldu? Ne için? on iki kat ilave geldi. Şimdi biraz da bölgeyi tarifleyeyim başkanım. Bu Müftü Deresi'nin batı tarafındaki kısım, Efrenk Deresi'ni. Yenişehir'in planları şu an biraz bölük pörçük gitmeye başladı. Bir üçüncü etap yapıldı ilk, üniversitenin olduğu bölge. Daha sonra ikinci etabı yaptık. İkinci etap dediğimiz yer bu Macit Özcan tesislerinin on yedinci caddenin üstündeki kısmı söylüyorum. O bölgeler daha önce dokuz kat olarak geçti. Oradaki vatandaş hatta sitem etti, itiraz etti. Aslında ben kata çok karşı biri değilim. Yani kat olması gereken neyse o olsun. Ama O bölgeye dokuz verilmesi yanlıştı. Yani şimdi ben bakıyorum, Fuat Morel olsun, burası dere kenarı, burası farklı, orası farklı. Şimdi ikinci etap, ikin, bunu, burada bir şey açıklama notunu okudum başkanım. Diyor ki bura derenin diyor doğu tarafındaki Toroslar bölgesi yirmi bir olduğu için plan bütünlüğü. Sen Torosları bırak, kendi bölgenle plan bütünlüğünü sağla. Bunun hemen batı tarafına sen dokuz kat veriyorsun. on yedinci caddenin üstü. Bir cadde düşünün başkanım. Ana yola giriyorsunuz, on yedinci caddeye giriyorsunuz. Gidiyorsunuz batıya, otuz dördüncü caddeye doğru gidiyorsunuz. Yolun solu yirmi bir kat. Yolun sağı on dokuz kat. Ya deniz tarafı mı düşük olur, dağ tarafı mı? Zemine en sağlam yer. Yani bir defa plansız, planlı alanlar yönetmenliğinde sülliyetin, cadde sülliyetinin korunması diye bir ilke var. Yani ben, ben buna sülliyetin korunmasından dolayı bile mesela oraya ikinci etapta dava açılabilir. Yolun sol tarafına yirmi bir katı deniz tarafına çıkacaksın, sağ tarafa dokuz vereceksin. Şimdi ben soruyorum buradan, Zekeriya Bey'e soruyorum. Yani bu yolun sağ tarafı on yedinci caddeyle...
Orada eski yapı ne? Engin katlı evler var ama.
Hayır, Fuat Morali demiyorum. Orayı zaten S iki vermişler başkanım. Oraya, oraya diyecek bir şey yok. Orayı korumak için vermişlerdir. Macit Özcan tesisleri, yani e, İsmet İnönü Bulvarı mı? Hmm. O bulvarın batı tarafı otuz dördüncü caddeye kadar otobanla on yedinci caddenin arasını dokuz kat vermişler. Yazık yani. O bölge zemini en sağlam olan yer. Bura gibi alüvyol topraklı değil. Yani buraya yirmi biri veriyorsunuz. Hiçbir teknik gerekçe yok yani. Teknik ekip çalışmış. Abdullah Bey'in ekibi, ben gittim yani Yenişehir'de güzel de çalışmışlar.
Tamam.
Belirlemişler. Ben bunu iz-, anlamadım yani. Bir de bu sülliyet işini nasıl düzelteceğiz? Yani yolun bir tarafı. Hani dağ tarafını yirmi bir verip deniz tarafını dokuz verseler anlarım. Derim ki tamam, hani belli bir eğimle gidiyor. Ya dağ tarafı dokuz olacak, deniz tarafı yirmi bir olacak. Gerçekten e, mantıksız. Bunun harici başka bir tane daha gün şey dikkatimi çekti. İlçe belediyesi işte em şeyleri, bu K O P parsellerini sıfır doksan olarak sunmuş. Herhalde o da değişmiş. Yani orada da e, o da zaten vatandaş hep mahkemeye de verdi. O da ilçeden geldiği gibi kabul edilebilirdi yani. İlçeyle bunu merak ediyorum ya. İlçe C H P'li belediye, Büyükşehir C H P'li belediye, İmar Komisyonu üyelerinin yarısı hem Büyükşehir'de hem ilçede. Nasıl bu kadar kopukluk oluyor? Oradan bir şey geliyor, buradan değişiyor, buradan değişiyor, oradan gidiyor.
Hayır canım, öyle bir kopukluk yok.
Çok var işte başkanım.
Yok yok yok.
dokuz katla geliyor. Aynı arkadaşlar, altı arkadaşımız var burada Yenişehir'in meclis üyesi. Oy birliğiyle geçiriyorlar ilçeden, geliyorlar Büyükşehir'e, yirmi bir katı oy birliğiyle geçiriyorlar.
Öyle bir şey yok İsmail Bey. Onu düzeltmenizi istiyorum. İzleyenler de bir şey var zanneder. Hiç asla böyle bir şey biz kabul etmiyoruz.
İmarla ilgili diyorum başkanım, başka bir sıkıntınız yoktur.
Birbirimizden haberimiz de var.
İmarda birbirinizden haberiniz yok.
Ne yaptıklarından haberimiz de var.
İmarda birbirinizden haberiniz yok başkanım.
Ee, hayır efendim, yani şimdi
Diğer hususları demiyorum yani bir ayrışma, başka bir şeyden bahsetmiyorum.
şimdi işte işte
Ama ilçede dokuz geçirip burada bir daha yirmi bir olması benim mantığımı yani biliyorum birbirinden habersiz diye ondan dolayı dedim, bu cümleyi de kullandım.
evet Tuncay Bey.
Bey bana,
Tuncay Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis. Şimdi İsmail Bey konuşuyor da e, inceledim, baktım, araştırdım diyor. Şimdi bundan önce aldığımız kararlar var. Bakın ben size bir somut bir parsel numarası vereceğim. Menteş on bir bin sekiz yüz kırk ada iki parsel. Burası yirmi bin metrekare bir alan. Geçmişte İsmail Bey çok iyi bilir. Burayı o Müftü Vadisi projesinden koparıp, özel bir şahsın, şimdi ismi şahsından bahsetmek istemiyorum, koparıp ima, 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 şeye, Yenişehir'in şu ikinci etabının içerisine girdim şu an bu. Buraya Sayın Başkanım e, tutuldu. Geçen meclisteki İsmail Bey'in oyu da var orada. yirmi bir kat verildi. H yetmiş beş metre yükseklik. Aynı iki tane sandalyeyi düşünün. Bir tanesine yirmi biri vermişsiniz, öbürüne dokuz diyorsunuz. Burada bir adaletsizlik var. Burada bir eşitsizlik var. Biz komisyonda bunu dile getirdik. Eşitliği sağlayalım, adaleti sağlayalım dedik. yirmi bir ise hepsi yirmi bir. dokuz ise hepsi yirmi bir olsun dedik.
Hepsi dokuz.
Aynen olsun, gerekiyorsa dokuzda hepsi tamamı dokuz olsun Mersin'in. Bunu söyledik.
Bu Yenişehir'in planlarını tüm meclis üyelerinin var.
Ee,
Yani İsmail Bey değil de sanki sadece geçmiş bir şey.
Tamam arkadaşlar.
yok yok.
Yeterli müzakere, yeterli.
Dur, durum bu, durum bu başkanım.
Sayın Başkanım bana şey yaptı. Ben de bir söz alabilir miyim?
Hadi sen de bir şey söyle bitirelim.
Şimdi e, Sayın Başkanım, şimdi İsmail Bey tabii ki diyor ki bu dokuzdu. Dokuzdan niye şeye ilgili? Bu Yenişehir'in de talebi oldu bu. Yani komisyon üyelerinin de talebi oldu. Ee, onun için bu yirmiye çıkarıldı. Burada şu var, İsmail Bey bu yirmi bire karşı çıkıyor ve sokak silüetinin de bozulacağını söylüyor. Ancak şimdi Toroslar da bunu, kendi Toroslar Meclisi'nde değil mi? Toroslar'da da yirmi bir kat vermişler. Sokak silüetleri orada bozulmuyor, Yenişehir'de mi bozulacak? Yani bize şehirciliğin ilkelerini öğretmeye çalışıyor. Hiçbir alakası yok. O eskidendi silüet, sokak silüetleri. Ee, gayet tabii. Burada zaten bakın, şimdi bu kat Toroslar'da da Yenişehir'de de yirmi kat yapılabilmesi için bir parselde minimum büyüklüğünün bir hesap yapın. on dönümden aşağı olmaması lazım. Yani on dönümde ancak yirmi bir kat yapabiliyorsun. Nasıl yap? Bir dakika, bir yirmi bir kat bir binanın oturumu kaçtır? dört yüz metreden aşağı olmaz. dört yüz metre. yirmi kat dört bin metre, şey sekiz bin metre olur. sekiz bin metre sıfır doksan emsalden on bin metreyi aşar. yüz metreden öyle bina olmaz.
Evet. Tamam, yeterlidir. Başka söz talebi var mı? Bitti. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer mi?
Ee, bir, evet, o, e, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bir ret oyu var. Buyurun.
Yenişehir ilçesi Bahçe
Şimdi bir saniye. Şimdi Cumhur İttifakı'nın diğer üyelerinin evet dediğine İsmail Bey hayır dedi. Az önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönderme yaptı ya. Yahu dedi alt belediyede böyle şey. Bu nasıl? Bunu bir izah et. <laughs> Ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyelerine bir şey söyle. Hadi buyurun siz, siz de söz. Yani olabiliyormuş demek. Farklı düşünceler olabiliyor. <laughs> Öyle mi diyorsun?
Yenişehir ilçesi Bahçe Mahallesi üç bin yüz otuz altı ada bir iki üç parsellerin kültürel tesis alanı olarak işaretlenmesine ilişkin bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinin kamusal fayda içerdiği anlaşıldığından kabulüne komisyonlarımız tarafından oy birliğiyle karar verilmiştir.
Evet, söz talebi yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemimize ilişkin konuları tamamladık. Çok teşekkür ediyorum. Bu Ramazan ayında uzun bir çalışma oldu.
Denetim komisyonu raporunu dağıtmıştık zaten meclisin bilgisine.
Evet, denetim komisyon raporumuz var. Zaten o bilginize sunuldu. Tamam, zaten mükemmel bir belediyecilik örneği gösterdiğimiz orada yazmışsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Denetimlerden tam puan alarak çıktık. Bir iki e, yapıcı önerileriniz var. Onları da mutlaka dikkate alacağız. Bir tanesi fide fidanları e, kendiniz üretin diyorsunuz. E, oysa ki biz zaten kooperatifler vasıtasıyla aslında kendimiz üretiyoruz. E, bu konuda dikkatimi çektiği için söyleyeyim. Arkadaşlar bizim fidanlıklarda da hep kadınlar çalışıyor. Bunlar kooperatif e, çatısı altında çalışıyor. Şu anda Silifke'de Gazi Çiftliği'nin olduğu bölgede binlerce, milyonlarca biz fidan üretimi yapıyoruz. Tarsus'ta yapıyoruz. E, bu maddeyle ilgili söyleyeceklerim vardı. Diğer zaten öyle ciddi bir e, eleştiri yok. Çok teşekkür ediyoruz. Emeğe geçen e, üye arkadaşlarıma. Zaten oylama yapmıyoruz değil mi? Denetim raporunu. Bilgi de verilmiş oldu. Dolayısıyla gündeme dair bütün konuları da bu yorucu günün ağzından tamamlamış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki birleşimde buluşmak üzere hepinize iyi akşamlar diliyorum.